Merhaba arkadaşlar, ben Asil Gamers'tan Halil. Bugün çok güzel bir etkinlikle karşınızdayım. Sizin için dörder tane premium aldım. Her hafta birer tane premium dağıtacağım. Eğer bu premiumu kazanmak istiyorsanız ne yapmalısınız? Kanala abone olmalısınız. Bu şu anki benim çektiğim videoyu beğenerek altına Facebook adresinizi, ek olarak da Skype adresinizi yazmalısınız. Ha, eğer çıkmadı falan diye de e, dislike atmayın daha sonra. Yani atarsanız kendi ayıbınız. Yine de canınız sağ olsun. Ben size bu kadar diyeyim. Şu anda e, süreniz başlamış bulunmaktadır. Pazar günü e, açıklayacağım. Büyük ihtimalle pazar açıklarım. Neyse arkadaşlar. Hepinize iyi şanslar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin.